Merhaba arkadaşlar, sizinle bu hafta yapılmış olan denememizin sorularını birlikte çözeceğiz. Hazırsanız başlıyorum arkadaşlar. İlk soruda bize ne demiş? Gökçe'nin anlatımı aşağıdaki cümlelerin hangisiyle tamamlanamaz diye bize sormuş. Ailemizde herkesin bir rolü vardır. Evdeki işler bu rollere uygun olarak paylaşılır diyor. Abisi ekmek almaya gidermiş yemek zamanı. Babası babasına ve annesine ev işlerinde kim yardım ediyormuş Gökçe? Bu da doğru. Babam benim ödevlerimi yapar. Peki ödevleri yapmak kimin görevi? Gökçe'nin görevi. O zaman ne oluyor? Buradaki uygunluğu tamamlayamıyor. O yüzden Ceyhan yanlış cevabımız oluyor arkadaşlar. İkinci soruya gelecek olursak 5. sınıfa giden bir öğrencinin aşağıdaki faaliyetlerin hangisi rolüne uygun bir davranış değildir diye sormuş. Şimdi okuldan eve gidince ödevlerini yapması onun davranışı sorumluluğudur. Arkadaşlarıyla mahallede oyun oynaması onun sorumluluğu ya da onun yapması gereken uygun davranıştır. Annesine ev işlerine yardım etmesi bu da onun yapması gereken bir davranıştır ama akşam yemek saatine kadar televizyon izlemesi onun sağlığı için uygun değildir. Zaten bu onun görevi de değildir. O yüzden cevap Adana. Üçüncü soruda eşleştirme istemiş. Kültürel zenginliklerle ilgili eşleştirin diyor. Su üzerinde desenlerin kağıda aktarılmasına dayanan geleneksel el sanatımıza biz ne diyoruz arkadaşlar? Ebru. Hem ülkemizde hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde giyinen kolları uzun yırtmaçlı bir tür kıyafet hangisi oluyormuş? Cepken arkadaşlar. Geleneksel Türk evlerine pencere hizasında sokağa doğru çıkıntı olan yere de biz cumpa diyoruz. Boşlukta kalan nedir? Cirit bir spor türüdür. O yüzden Ceyhan'dır. Gençler dördüncü soruda ise toplumsal yardımlaşma ve dayanışmanın içeriğinden bahsetmiş bize. Hangisi hedeflediği savunulabilir diyor. Toplumsal vakıflar, kuruluşların amacı nedir? Hem yoksulluğu azaltıp insanların yaşam koşullarını güzelleştirmek, bu doğru. İyileştirmeye çalışmak. Toplumdaki sorunları azaltarak toplumsal birlik ve beraberliği güçlendirmek, bu da doğrudur. Halkın ekonomik gücünü arttırmak, yani yoksul insana destek olup onu güçlendirmeye çalışmak. O yüzden cevabımız Denizli, hepsi doğrudur. Beşinci soruda bize ne vermiş? Bir ilimizin konumunu vermiş, göreceli konumunu, neresi olduğunu bulmamızı istiyor. Akdeniz'iyim diyor. Diyarbakır Akdeniz'de değil, Kars Akdeniz'de değil, Konya Akdeniz'de değil. Zaten direkt Mersin'i buradan buluyorum ama diğerlerine de bakalım. Yön olarak Adana'nın batısında, Mersin burada, Adana ne tarafta? Adana bu tarafta kalıyor. Kim varmış? Antalya'nın doğusunda, Antalya'da bu tarafta kalıyor. Sertavul geçidi de burada. Uzun sahil şeridi de varmış. Limanıyla dünyaya açılırmış. Cevabımız otomatik olarak neresi? Mersin çıktı. Altıncı soruda ise ok yönlerini dikkate alarak hangisine ulaşabilir diyor. Ne demiş A'da? Vergi dairesi hastanenin batısında, doğru. Okulun da kuzeyindedir. Bu doğru. Cevabımız aslında Adana ama diğerlerine bakacağım. Okul parkın güneyinde, Tamam, güneyinde kabul edebiliriz ama vergi dairesinin batısında değil, neresinde? Kuzeyinde kalıyor, elledik. Hastane neredeymiş? Hastane vergi dairesinin doğusunda, parkın güneyindedir. Yani vergi dairesinin evet doğusunda yer alıyor ama parkın tam olarak güneyinde bulunamadığından dolayı bunu doğru kabul etmiyorum. Park okulun güneyinde, hastanenin kuzeyindedir. Bu da doğru bilgi değildir. Cevabımız Adana arkadaşlar. Net doğru bilgi budur. Arkadaşlar 7. soruda Mogan Gölü'nden bahsetmiş. Göl diyor arkadaşlar. Burası tarihi bir mekan değil, yani yapılmış bir yer değil, tarihi bir eser değil, üretilmiş bir eser değil. El sanatı hiç değil, Allah tarafından yaratılmış doğal bir güzelliktir. Detayı okumadan da direkt cevap bulabiliriz. Cevabımız Bursa arkadaşlar. 8. soruda ise Zeynep bir ödev yapıyor. Dedesinin yardımıyla ulaşım alanındaki değişiklikler hangisi ifade etmiştir diye soruyor. Şimdi Ankara İstanbul arasında bir tren hattının yapılması ulaşımla bağlantısı olduğundan dolayı cevabımız Adana çıkıyor arkadaşlar. Direkt diğer seçenekleri okumamıza gerek kalmadı. Diğerlerine bakacak olursak da zaten bunları nedir? Bayındırlık işleridir. Yani yurt açılması, sulama imkanı artması vesaire ulaşımla alakası olmadığı için cevabımız Adana çıktı. Gençler 9. soruya gelecek olursak afet öncesi yapılacaklarla ilgilidir hangisi diye sorulmuş. Şuradaki seçeneklerin hepsi afetten sonra yapılabilecekler ama sadece dere ve akarsu yataklarının yapılmasını önlemek afet öncesi bir önlemdir. O yüzden cevabımız direkt Ceyhan çıktı. 10. ve son sorumuza gelecek olursak büyük bir çoğunluğumuzun yaptığını düşünüyorum. Başkent Bakü, kardeş devletimiz, Cumhuriyet yönetiliyor. Resmi dili Türkçe. Kimdir resmi dili Türkçe olan? Azerbaycan'dır. Bu soruyu hepinizi doğru yapmış olduğunu umuyorum. Geçmiş olsun arkadaşlar.